Yeniden merhaba değerli izleyenler. Mutlu pazarlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Survivor All Star iki bin yirmi ikinin yirmi iki Mayıs'ta yayınlanacak olan yüz on birinci bölüm fragmanıyla ilgili bir değerlendirme ve analiz yapmak istedim. Survivor fragmanı değerlendirmeleri kanalımızda artık rutin bir hale geldi. Daha fazla uzatmadan hemen fragmandan devam etmek istiyorum.
Hikmet'te sezdiğim bir şey var ki şu an yarışmaya tutunmak istiyor.
Ben senin kazanmanı istemez miyim?
Bence, iste, bence istemiyorsun. Aa,
Arkadaşlar bu muhabbeti hatırlıyorsanız dünkü dokunulmazlıkta oldu. Berkan oyundan sonra bence gittiğinde Hikmet'le ilgili aralarında tartışma yaşandı. Berkan kesinlikle Hikmet'in kendisini e, konuşurkenki hareketlerinde samimi bulmadığını ve samimiyetine inanmadığını Hikmet'e söyledi. Hikmet de Berkan'a ayıp ediyorsun, ben takım arkadaşımın kazanmasını istemez miyim deyip tepki göstermişti. Devam ediyorum.
aa yalnız kalsam yarışmaya tutunurum. Aa başkasının ayağını kaydırsam yarışmaya öyle tutunurum.
Dün bana Berkan'ın yaptığı çok ayıptı. Beni hainlikle suçladı.
Arkadaşlar Berkan sözlerinin devamında Hikmet'in farklı şeyler yaparak burada kalmaya devam etmeye çalıştığını farklı çeşitli kelimelerle, dillerle anlatmaya çalışıyor. Arkasından Hikmet de Berkan'ın kendisine çok ayıp ettiğini, asla o kişilikte bir insan olmadığını izah etmeye çalışıyor. Arkadaşlar devam ediyorum.
Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunundayız. Karşılıklı birer galibiyetle takımlar dokunulmazlıkta devam ediyor. Peki bugün kim kazanacak?
Havuzlu ve kaydıraklı parkurları gerçekten çok seviyorum.
Survivor All Star'ın Survivor bölümü bitti.
Keşke yüzme bölümü biraz daha uzun olsaydı.
All Star bölümü başladı diyebilirim.
Oh.
Omuz omuza girdiler ortak engelden de aynı anda çıktılar. Samanlarda düştü Ayşe.
O samanlarda bayağı takla atan, yuvarlanan oluyor.
Evet. Defalarca oynuyorlar.
Anıl'la Ogeday arasında bir tartışma var arkadaşlar.
Bitmek tükenmeyen bir enerjiyle mücadele ediyorlar. Durmak nedir bilmiyorlar. Anıl kayarak geldi engele.
Of, Anıl nasıl geçti?
Bu bir savaşı, bu bir dokunulmazlık savaşı.
Ogeday <laughs> çok çok iyi geçti.
Sen size biz de sevdik. Şu anda farklı bir moda geçti.
Yo, moda geçmedim kardeşim. Ama geçersen de geçmemi istemezsin mesela.
Ne yaparsın mesela?
Üzerim.
Üzersin.
Evet.
Beni mi üzersin?
Kim sıkıntı yaşamak istiyorsa onu üzerim.
Bence gücün yetmez senin beni üzmeye de.
Bakacağız.
Arkadaşlar burada Atakan'la Adem arasında bir tartışma var. Hatta tartışma sanki daha sonra büyüyecekmiş gibi görünüyor. E, artık oyunun hangi kısmında ne oldu tam bilmiyorum ama Atakan'ın yumuşak bir dille Adem'i tehdit ettiğini sanki görür gibiyim. E, hatta Adem de sohbetin, konuşmanın sonunda senin gücün bana yetmez diyor. Bunun da bir tehdit olduğu zaten buradan açıkça ortaya çıkıyor. Bakalım bu kadar kısmı mı var, kesilmiş mi, yoksa bunun devamı bu oyunda olacak mı ya da daha sonraki oyunlarda bunun devamı gelir mi bilmiyorum ama bence bu tartışma burada bitmez arkadaşlar. Devam ediyorum.
Survivor All Star'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız üçüncü gitme adayı olacak Survivor All Star'da bu hafta.
Evet arkadaşlar, fragman bu kadar. Ee, oyun güzel. Ben dediğim gibi havuzlu, yüzmeli oyunları çok seviyorum. Özellikle o havuzdan çıktıktan sonra samanda takla attıkları, orada kayıp düştükleri yerlerde bayağı eğlenceli ve güzel geldi bana. Bir de bir cam fanus gibi bir şeyin içerisinden küçük topları çıkartıyorlar. Orada farklı bir bölüm. Ee, yarışmacılar kendi takımlarının içinde ve benchlerde de küçük tartışmalar yine yaşıyor. Bazı bölümler genelde fragmanda kısa gösteriliyor. Oyunlarda tartışmaların çok çok daha uzadığını görüyoruz arkadaşlar. Adem'le Atakan arasındaki tartışma da belki daha da uzun sürmüş olabilir. Umarım birbirlerine herhangi bir temasta bulunmamışlardır. İkisini de severek takip ediyor ve izliyorum arkadaşlar. Zaten bu oyunla ilgili bir tahmin videosu yapmıştım. Kimin kazanacağıyla ilgili ve üçüncü eleme adayıyla ilgili de bir tahmin yapmıştım. Bu videodan önceki videoları izleyen arkadaşlar onları da görecektir. Fragman hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Benim görmediğim başka bölümlerde varsa fragmanda lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanal için çok faydalı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.